Yarış Günlüğü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yarın koşulacak olan Ankara bültenini yorumlayacağım sizlerle. Her gün olduğu gibi. Yani abone sayımız oldukça artıyor. Bu beni sevindiriyor arkadaşlar. Keza mesajlar aynı şekilde, ilgili arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yine bugün söylediğim gibi tuttuğunuz atlar varsa ya da kafanıza takılan atlar varsa sormak isterseniz mesaj bölümünden yazabilirsiniz. İstişare yapabiliriz. Ben dediğim gibi kanalımı bu şekilde istiyorum. Yani muhabbet eşliğinde bir aile olarak, yani tamam fiziki olarak birbirine yakın değiliz ama o at yarışı sohbetini en azından burada gerçekleştirmek istiyorum sizlerle. Bizim tuttuğumuz safkanlar olacak, sizin tuttuğunuz safkanlar olacak. Ortada buluşacağız, belki rekabet yapacağız. Bunlar işin tatlı tarafları. Yine X yani Twitter kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. Yine Yarış Günlüğü olarak sayfam. Oradan da özelden de mesaj yazabilirsiniz. Her şekilde irtibata açığım. İletişimi kuvvetli bir insan olduğumu düşünüyorum. O yüzden sizleri de bundan nasiplendirmek istiyorum açıkçası. Yine yorumlarımızı olumlu bulan arkadaşlar, dinleyen, seven arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmasınlar. Kanalım ücretsiz zaten biliyorsunuz. Abone olmayanlar varsa ki izlenenlerin %60'ına yakını abone olmadan izliyorlar. Dostlarım da abone olursa bize katkı sağlamış olur. Böylece daha ön plana çıkarız. Tabii bu bir gönül işi, her zaman söylüyorum. Yapmak zorunda da değilsiniz elbette. Şimdi yarınki Ankara koşularına geçmek istiyorum. İki tane altılı ganyanımız var. Birinci altılı ganyanda bir banko vereceğim size. Bir tane de alternatif bankom olacak. İkinci altılı ganyanda da yine bir bankom olacak ve bir tane de alternatif bankom olacak. Ben yarınki programın yüksek ikramiyelere gideceğini düşünüyorum. Zor bir program çünkü. Hele ki Ankara zaten ters bitmeye uygun bir hipodrom. Şimdi biz başlayalım ilk koşudan. Bu maiden bir koşu yine. 1000 metre çimde yapılacak. Burada size ben 3 tane safkan söyleyeceğim. Bunların başında ise burada sonuncu at çıkıyor herhalde ama işte ben bu 3 numaralı Harput Ağası diyeceğim. Şimdi bu bir baba mevlüt temsilcisi arkadaşlar. Bu safkan iyi bir paraya satıldı. Şart bir yarışa girdi. 3 lira ganyanla AGF'lerden biriydi aslında o gün. Bu safkanın yarışını izlerseniz o tek ağacın kazandığı koşuda şöyle hemen kısaca açayım olmadı size.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi kaç? 5. Kulvar. Özür dilerim. Evet. 5. kulvara bakıyoruz. Beyaz gözlüklü, beyaz formalı safkan. Bakın aksiyonları hiç iyi değil bu safkan. Jokey tempo vermeye çalışıyor ama at gitmiyor. Kafasını kaldırıyor. Görüyorsunuz sürekli kafayı kaldırıyor at. Yani hiç görüyorsunuz değil mi kafasını? Hiç gitmiyor safkan. Yani böyle bir aksiyon olmaz. Bu AGF'lerden biri bugün. Bir Baba Mevlüt temsilcisi. Yarışı hep böyle götürüyor bu safkan. Çok gerilere kalıyor. Adapte olamıyor yarışa. En gerilerde kalıyor. Şimdi burada bu yarışında 9. geliyor. Bakın kapalı gözlük ve kulaklık takıyor bu safkan. Ve ilgilileri bunu görüyor. Bunu görüyor ilgilileri. Ve yarın yapılacak olan koşuda kulaklığı çıkartacaklar. Starta kadar kulaklık takılacak. Yarışta kulaklık çıkartılacak. Ben bu olayın safkana olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Ve bu safkan da duyumlarını biliyorum. Yani kalite bir safkan. Gördüğünüz gibi eşkalde de bir safkan aslında. İyi yerlere gelecek zamanla. Yarın ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu 3 numaralı Harput Ağası'nı ilk sıradan sizlere öneriyorum. Rakipleri 2 tane. Bunlar 5 numaralı Lord Çağı ve 6 numaralı Luxor Boy. Bu 3 safkan buraya yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu Kumru Sultan da yetenekli bir tay. Ama bu dişi safkan yani Frike ve Kumru Hatun biraz daha kumcu. Kumu daha iyi koşuyor bu safkan. Çimde gitmediğini gördüm. O yüzden eklemiyorum. Eklemek isteyen dostlar varsa ekleyebilir. Bu koşudaki sıralamam 3 Harput Ağası önde. Rakipleri 5 ve 6. Geldik satış 1, 4 ve yukarı yaşlı Araplara ait 1500 kumda yapılacak koşu. Burada artık istediği grubu bulduğunu düşündüğüm 10 numaralı Dünya Kralı burada benim alternatif bankom. Bir türlü potayı önde bulamayan bu safkan Müslüm Çelik idaresinde yarın potayı önde geçmeye en şanslı isim bana göre. Çünkü şart 1'i satış 1'e gelmiş. Uygun grup, yani Dünya Kralı'nın kazanmaması için hiçbir neden yok. O yüzden 10 numaralı Dünya Kralı benim alternatif bankom. En ciddi rakibi bu gruptan bir tık daha üstte olan ama 9 yaşında olan bu arası vardı bu beyaz adamın. Beyaz adamdan bahsediyorum. 5 ay kadar arası var. Şart 3'e girdi. Akdağ Fırtınası, Rockstar gibi grupta 4. kaldı. Demirel Işık Gece geride bırakıyor. Yani bu son yarışı bile bu gruba yeterli bana göre. Bu koşuda 10 numaralı Dünya Kralı Alternatif Bankom, en ciddi rakibi 8 Beyaz Adam. Küçük kuponlarda bu ikisi yeter. Dünya Kralı'nı tek atmayanlar.
Daha da geniş isteyenler, yüksek ikramiyelere gitmek isteyenlere de sırasıyla 11 Sarraftay, 12 Hükümhan ve 6 numaralı Esas Tay diyor demek istiyorum ekürüsüyle. Bu koşudaki sıralamam 10 Dünya Kralı Alternatif Bankom, 8 en ciddi rakibi, 10 ve 8 küçük kuponlar için yeterli. Geniş kuponlar 10, 8, 11, 12 ve 6 numara. Geldik 3. koşuya, şartlı 3, 4 ve yukarı yaşlı Araplara ait 1400 çimde yapılacak bir koşu. Burada size bankomu vereceğim arkadaşlar. O da 4 numaralı Çığ Güzeli olacak. Şimdi burada Gebze Güzeli bana göre kumu daha iyi yapan bir safkan. Yine Hayalet Şehir kalite bir safkan, bir ara vermişti. Aradan sonra bir galop niyetine yarış gördü 3 ay sonra 1. ayda. Daha sonra 4 ay daha geri çektiler bu safkanı. Ben bu aradan etkileneceğini düşünüyorum. Kırmızı başlıklı kız da bu koşuyu bitiremeyecek bana göre. Ön tarafa hamle yapacak gene kırmızı başlıklı kız. Ama bitiremeyecek bana göre. Yani 4 numaralı Çığ Güzeli istediği grubu buldu. Mesela son iki koşusuna baktığımızda şartlı 4'e giriyor. Eparve'nin yarım boy arkasına geliyor. Yiğit Batuhan ve Kurtuba gibi isimleri geride bırakıyor. Yine son koşusuna baktığımızda keza koştuğu grup Yiğit Batuhan, Mr. Win, Alda Gör ve Çığ Güzeli. Ben bu Çığ Güzel'in yarın bu grubu geçeceğini düşünüyorum Vedat Abiş önderliğinde ve size günün bankosu olarak öneriyorum. Geldik dördüncü koşuya, 1000 metre çimde yapılacak bir koşu. Bu koşuda da size 3 isim önereceğim. İlk sıradan sizlere 7 numaralı Eflin Eslem demek istiyorum. Bu iki safkanın koştuğu iki koşudaki totosundan ziyade dereceleri ve aksiyonlarını çok beğendim. En şanslı isimdir. İki tane rakibi var bana göre. Bunlar da 3 numaralı Efe Mete Bey ve 6 numaralı Duman abi arkadaşlar. Bu koşudaki sıralamam 7 önde, arkasına 3 ve 6. 8 numaralı Nergisli'yi yazmak isteyen yazabilir. Ben yazmayacağım. 2 yaşı 3. olmasına rağmen ben safkanı beğenmedim. Derecesini de beğenmedim açıkçası. Geldik handikap 14 5. koşu, 4 yaşlı Araplara ait 2200 metre yapılacak bir koşu. Buradaki ilk sıralamam benim İstanbul pistinden de sürekli takip ettiğim ve çok beğendiğim, bir türlü gücünü sahaya yansıtamayan bu 4 numaralı Trakus demek istiyorum. Yarın bu uzayan mesafede sonlarda çok ciddi ataklarla gelecek bence. Ve bu 4 numaralı Trakus'u ilk sıradan sizlere öneriyorum. Yine 2 numaralı Lejyoner'i ikinci sıradan önermek istiyorum. Çünkü bu safkan sürekli çim yarışı kovalıyor. Ne hikmetse bu safkan kaydoluyor, yarış kuma dönüyor. 2'dir ve koşmuyor. Bu safkan da sürekli çim yarışlarında etkili ve her zaman mücadelenin içinde. O yüzden 2 numaralı Lejyoner ikinci sıradan öneriyorum size. Üçüncü sıradan <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu 5 numaralı Akşittay demek istiyorum. Tam bir çimci safkan arkadaşlar. Bu son iki koşusu kuma gidiyor ama Maiden'de çimden çıkıyor. Çok rahat bir koşu kazanıyor. Büyük ejderi geçiyor. Özcan'ım gibi isimleri. Gruba da baktığımda handikap 14. Yani denk safkanlar. Akşittay'da yarın bu grupta şanslıdır arkadaşlar. Son sıradan da size 11 numaralı Ilgaz Hatun demek istiyorum ki bu son yarışını ben şartlı 3'teki yarışını çok beğendim. 6 Dender, Atabeyli, Azimli, Son Silah bu safkanların hemen arkasına geliyor. Yarış 1.31'in içerisinde bitiyor. 1.32 ile yarışı bitiriyor. Bu koşudaki sıralamam 4, 2, 5 ve 11. Geldik 6. koşu, grup 3 bir koşu. Klas safkanların yer aldığı bir mücadele. Zevkli bir koşu olacağını düşünüyorum. Burada süratli safkanlar var arkadaşlar. Çok süratli geçeceğini düşünüyorum. Özellikle burada bu 8 numaralı Inevitable çok çok süratli bir safkan. Yine bu kurtellere ait Son of the West çok süratli. Yine 1 numaralı Altan süratli. Çok süratli geçeceğini düşünüyorum bu koşunun. Ama ben burada ilk safkan olarak size bir fanatiği olduğum, hayran olduğum, canlı gözle çok kez izlediğim bu 1 numaralı Altan demek istiyorum. Tam bir yarış atı arkadaşlar. Tam bir yarış atı. Yüreğiyle koşuyor bu safkan. Yani aradan sonra öyle bir geldi ki 2 birincilik, 2 ikincilik, en son yarışı kısa vade 9 Wolf Seyfo'nun arkasına geliyor. Arkada bıraktığı grup belli zaten. Ben bir numaralı Altan'ı size ilk sıradan önermek istiyorum. Yine ikinci sıradan jokeyini beğenmesem de her zaman söylüyorum binişini. Hele ki son zamanda hiç hiç iyi bilmiyor. Atın üzerinde duramıyor bana göre. Atın da yani o ne derler dripling aksiyonunu bozuyor. Ahmet Çelik'ten bahsediyorum. 12 numaralı Severus Snape. Safkan çok eşkalli, çok akışlı bir safkan. Yazmadan edemem. Altan'ın en ciddi rakibi olacaktır. Yine çok iyi tempolarda kaçan bu Son of the West göz doldurdu. Bu Torgold'un arkasına gelmişti yanlış hatırlamıyorsam Tendürek koşusunda. Evet, arkasına gelmişti. O gün de çok güzel bir koşu koştu. Yine 13 numaralı Son of the West diyorum. Bu 3 safkan bana göre burası için yeterli. Genişletmek isteyen arkadaşlar varsa yazabilir. Ben bu 3 safkanla geçeceğim. Sıralamam 1, 12 ve 13. Geldik kısa vade 8 Avrupa Birliği Başkanlığı günü koşusu. 3 yaşlı İngilizlere ait bir koşu. 1600 çimde yapılacak. Burada benim sizlere önereceğim ilk safkan 9 numaralı Stalwart Hera. Bir Luxor temsilcisi. Son koşusunda İstanbul'a gelmişti. Ben yine hipodromdaydım ve safkanı çok beğendim. Sert tempolara girdi ön tarafta ve daha sonra 1.39'da biten yarışı 1.40'ın içerisinde 1 saniye gibi geride tamamladı. Bu tay çok kabiliyetli arkadaşlar. Bakın Ankara'da mesela Adana'da handikap 15'i kazanırken bugün yani yarın koşulacak olan Cardinal Short gibi ismi de geride bırakıyor. Bu 9 numaralı Stanward Hera benim ilk safkanım burada. Yine ikinci sıradan ben size bu 6 numaralı Nor Princess demek istiyorum. Çok istikrarlı bir safkan ve çimi de oldukça iyi bu safkanın. Sadece bu safkanın mesafe, yani çok fazla uzunda göremedik bu safkanın çimde. Kısa mesafelerde koştu. Uzunu yapar mı dediğimde bir Kopenhag temsilcisi. Tabii ki de yapar orijin olarak. 6 numaralı Nor Princess 1600'ü koşacaktır. İkinci sıradan 6 numara demek istiyorum. Yine bu sürekli takibimde olan fakat aradan sonra hiç iyi dönmeyen bir safkan. Kim o? 2 numaralı Cansu Can. Yani bu Selim'in bindiği sentetiğe alınmıştı o gün. Giz gelmişti sanırım. Şu kısa vade 8'de. Evet, Giz gelmişti Derya Beşiktaş koşusu. Enseye bastı. Hiç zorlamadı bu safkanı. Ben dedim ki bu safkan bir sonraki yarışta, yani kısa vade 9'da çok şanslı olur. Ohrid İncisi'nin kazandığı yarışta. Burada da hiç koşmadı arkadaşlar. Yani beni hayal kırıklığına uğrattı. Yarın çok ters bir yarış bekliyorum. Yani safkanın büyük bir sorunu yok ki bu yarışlara kaydediyorlar bu safkanı. Geri çekmiyorlar. Ben böyle düşündüğüm için ve safkana güvendiğim için 3. sıradan Cansu Can demek istiyorum. Yine son sıradan da bu 4 numaralı Flag Good yazılabilir arkadaşlar. 1 numaralı Rosetti'yi ben tercih etmeyeceğim arkadaşlar. Biraz daha yarış koşması lazım 48 handikapıyla bu grubu geçeceğini düşünmüyorum. Sıralamam bu ayakta 9, 6, 2 ve 4. Geldik kısa vade 6, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere ait bir koşu. Burada da size bir alternatif bankom var. O da 4 numaralı Heleluka. Heleluka bu koşuda 4. sıradan çıkar. Çok çok cazip çıkacaktır. Çok çok iyi bir yarış bekliyorum ki Vedat Abiş gelmiş bu safkanın üzerine. Bu safkan tam bir orta mesafe, yani 1400'ü çok iyi koşan bir safkan. Mesela handikap 21'i koşuyor. Linardo Can gibi çok kalite bir safkanın arkasına geliyor. Yarışları zaten çok tatminkar. Vedat Abiş bu safkanda seri yapmıştı bakın arkadaşlar. Sürekli de safkana biniyor. Son dönemde Ahmet Çelik biniyordu ama Ahmet Çelik'i indirdiler. Tekrar Vedat Abiş'le buluşmuş. Son koşularında zaten Vedat Abiş de kazanmıştı. Yine Vedat Abiş tercihi çok çok önemli. Safkan hazır. Fit durumda 4 numaralı Heleluka alternatif bankomdur. En ciddi rakipleri ise ayrımsız 1 ve 3.
Geldik 9. koşu, handikap 17. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere ait bir koşu. Burada da 4 numaralı Everything Alright bir tık önde görünüyor. <coughs> Yine tempoların sert geçeceği 2 numaralı Falcon of Muttalar ve Dream of Honor gibi süratli safkanların götüreceği koşuda gerilerden gelen safkanların şanslı olacağını düşünüyorum. İlk sırayı 4 numaralı Everything Alright'a vermek istiyorum. Özcan tercihiyle 3'te 2 yapmıştı. İkinci sıradan bana göre bir tık daha iyi gruplarda koşan bu 1 numaralı Kuampo en ciddi rakibi olacaktır. Ve yine her an koşu kazanacağına inandığım bu 3 numaralı Real Chine demek istiyorum. Bu koşudaki sıralamam 4, 1 ve 2. Geldik son koşuya, Maiden 1000 metre çimde yapılacak bir koşu. Burada da bir riske gireceğim ben arkadaşlar. Ama bu safkanı çok tutuyorum. Yani bu koşuyu rahat kazanacağını düşünüyorum hatta. Yani zor bir koşu gibi görünüyor ama ben bu safkanın rahat kazanacağını düşünüyorum. Kimden bahsediyorum? Esrarlı Deniz'den bahsediyorum. Arkadaşlar bu Esrarlı Deniz son koşusunda 5. kaldı ama 1100 metrelik bu koşuda son 200'e hatta 150'ye kadar mücadelenin içerisindeydi ki o gün zaten AGF'de ilk sıralardaydı. 2.85 ganyanıyla koştu. Yarın baktığımızda 1000 metreye yani 100 metre bu mesafe düşüyor. Son yarışında da zaten 150'ye kadar mücadelenin içerisindeydi. Bir artı da bu Esrarlı Deniz kumdan ziyade çimci bir safkan arkadaşlar. 6. his yavrusu Esra Çiçeği. Esra Çiçeği anne hattı kum pistten gelmesine rağmen ki bir doğu temsilcisiydi ama 6. his çim grup, açık grup atları idi. Bu 4 numaralı Esrarlı Deniz'i ben size günün bankosu olarak öneriyorum. Bana göre bu grubu rahat geçecek bu Esrarlı Deniz. Zaten son koşusunu izlediğinizde de safkan iyi start alıyor. Ön tarafa hamle yapıyor ama liderliği alamıyor. Üçüncülüğe kalıyor. Son böyle 600'e doğru da bir kapanma yaşıyor orada üçüncülükte. Araya giriyor iki safkanın. Ne demek istiyorum? Yani kumda seri hamle yapamıyor. Safkan çimci. Bu 4 numaralı Esrarlı Deniz yarın bu koşuyu kazanacaktır. Günün bankosu olarak öneriyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.